Alev'le Mutfak Aşkına, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Pita ekmeği tarifimle karşınızdayım. Üstelik çok az malzemeli, çok da pratik bir tarif. Bu güzel ekmeği herkes kolaylıkla yapabilir. Hatta bolca yapıp buzluğa atmanızı tavsiye ederim. Üstelik yapımı da çok basit. Sizleri daha fazla bekletmiyorum ve nasıl yapmışım gelin hep beraber izleyelim. Yoğurma kabıma ilk olarak bir su bardağı ılık sütümü koyuyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Üzerine yarım su bardağı ılık su, bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı sıvı yağ, sonrasında iki yemek kaşığı dolusu yoğurdu ekliyorum. İlk olarak bu malzemeleri spatula ile karıştırıyorum. Tarifte kullandığınız yoğurdun oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Çok soğuk olması halinde sütü ve suyu soğutacağı için mayayı aktifleştirmeyecektir. İçerisindeki şekeri bu şekilde erittikten sonra unu ve tuzu ekleyeceğim ve olabildiğince yumuşak güzel bir hamur hazırlayacağım. Şimdi unu ekliyorum. Bu tarifte dört buçuk su bardağı un yeterli geldi. Sizler ununuzu eklerken kontrollü şekilde eklemeyi ihmal etmeyin. Unun üzerine son olarak iki tatlı kaşığı tuzu ekliyorum ve spatula ile güzel bir hamur hazırlıyorum. Hamur toparlandıktan sonra da elimle yoğurma işlemine geçeceğim. Kullanmış olduğunuz unun markası ve kalitesi farklılık göstereceği için daha az ya da daha fazla un kullanmanız gerekebilir. O yüzden gerektikçe eklemeyi ihmal etmeyin. Olabildiğince yumuşak güzel bir hamur hazırlayacaksınız. Spatula ile yoğurma kabının kenarlarındaki hamurları da toparladım ve hamur kıvamını almaya başladı gördüğünüz gibi. Biraz daha un ilavesi yapacağım. Spatulayı içerisinden çıkartacağım. Hamurun yumuşak olması önemli. Aynı şekilde güzelce yoğrulmuş olması da önemli. Şimdi spatulayı içerisinden çıkartıyorum ve hamuru elimle yoğuruyorum. Elimle yoğurduktan sonra da hamuru tezgaha alacağım. Her hamur işi tarifimde olduğu gibi hamuru tezgahta yoğuracağım. Bu şekilde çok daha güzel, çok daha özlü bir hamur hazırlamış olacağım.
Tarifte kullanmış olduğum malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bu pita ekmeğini herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Hem az malzemeli, hem çok pratik, hem de çok kısa sürede pişiyor. O yüzden bu güzel lezzeti mutlaka deneyin diyorum. Hamuru biraz yoğurdum. Şimdi tezgaha biraz un serperek yoğurmuş olduğum hamuru tezgaha alıyorum. Tezgahta en az iki üç dakika boyunca yoğurmanızı tavsiye ederim. Bu sayede çok daha kaliteli bir hamur hazırlamış olacaksınız. Bu aşamada gerekirse hamur elinize çok yapışırsa biraz un ilavesi yapabilirsiniz. Ama dikkatli olun, çok fazla un eklemeyin. Hamurun kıvamı yumuşak olmalı. Hamuru biraz yoğurduktan sonra şimdi elime biraz un serpiyorum ve hamur kesme kartıyla hamuru toparlayarak tek elimle yoğuruyorum. Bu işlem gerçekten çok güzel bir işlem. Herkes kolaylıkla yapabilir. Bu sayede hamuru çok daha kolay yoğurmuş olacaksınız. Ve çok daha özlü bir hamur olacak. Hamuru artık yeteri kadar yoğurdum. Kıvamını görüyorsunuz. Yumuşacık ve neredeyse ele yapışacak türden oldu. Yoğurmuş olduğum hamuru kabın içerisine alıyorum. Yoğurma kabının tabanına biraz un serpiyorum. Ve üzerine bir tabak kapatıyorum. Bir saat boyunca mayalanması için kenara alıyorum. Hamuru mayalandırdığınız ortamın sıcak bir ortam olması önemli. Soğuk bir ortamda mayalanma süresi uzayacaktır. Hamur gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalanmış ve iki üç katına çıkmış. Şimdi hamur kartıyla hamuru toparlıyorum ve tezgah alıyorum. Tezgahta da tekrar yaklaşık bir dakika boyunca yoğuracağım ve bezelere ayıracağım. Tezgaha biraz un serperek hamuru tezgaha alıyorum. Şu an hamurun kıvamı o kadar güzel ki yoğurdukça yoğurmak isteyeceksiniz. Sakız gibi bir kıvamı var. Çok fazla değil, yaklaşık bir dakika boyunca yoğurmanız yeterli. Sonrasında bezelere ayırdıktan sonra da bir yarım saat daha dinlendirip ekmeklerimizi yapmaya başlayacağız. Hamurun kıvamı şimdi çok daha güzel oldu. Yuvarlak bir form veriyorum ve on eşit bezeye ayırıyorum.
Bu tariften toplamda on tane pita ekmeği elde ediyoruz. Bezelerin her birini mutfak terazisine tarttım ve yüz on grama denk geldi. Sizler de mutfak teraziniz varsa bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Yoksa da göz kararı ayarlayabilirsiniz. Eşitlemiş olduğum bezeleri şimdi yuvarlıyorum. Tamamını bu şekilde yuvarladıktan sonra un serpilmiş tepsiye yerleştireceğim. Ve tekrardan dinlendireceğim. Genişçe bir tepsiye bolca un serpelim. Mayalı hamur olduğu için dinlenme esnasında şişecekler, genişleyecekler ve yapışacaklar. Onu önlemek adına un serpmeyi ihmal etmeyelim. Aralarında boşluk olacak şekilde bezeleri tepsiye yerleştirelim. Hazırlamış olduğum bezelerin üzerine de biraz un serpiyorum. Temiz bir poşetin içerisine koyacağım. Poşete yapışmaması için un serpmeyi de ihmal etmeyelim. Hava almayacak şekilde poşetin içerisine koyuyorum ve yarım saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Yarım saatin sonunda bezeler gördüğünüz gibi iki katına çıkmış ve artık ekmeklerimizi yapmaya başlayabiliriz. Hamurun kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Vermiş olduğum tarife sadık kalarak ve vermiş olduğum püf noktalarına dikkat ederek hazırlarsınız. Allah'ın izniyle sizlerin tarifi de çok güzel olacaktır. Tezgaha biraz un serperek bezeyi tezgaha alıyorum ve merdane ile açıyorum. Bu aşamada biraz un kullanabilirsiniz ama çok fazla da kullanmayın. Yapışmayacak kadar kullanmanız yeterli. Sonrasında zaten fazla unundan arındıracağız. Her yeri eşit olacak şekilde bezeleri açıyorum. Bu aşamada dilerseniz oklava da kullanabilirsiniz. Bu arada fırınımı iki yüz elli dereceye ayarladım. Hazırlamış olduğum ekmekleri sıcak fırına koyacağım. Bu ekmekleri diğer ekmeklerden ayıran en önemli özellik çok yüksek derecede pişip çok kısa sürede pişmesi. Önceden ısıtılmış fırında iki yüz elli derecede yaklaşık sekiz ila on dakika arasında ekmekler pişiyor. O yüzden, e, gözünüz üzerinde olsun. Pişme süresi oldukça kısa. Birden pişip yanabilir. Çok fazla başından ayrılmayın. Hamurların tamamını açtıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Hepsini hazır ettikten sonra hemen pratik bir şekilde pişireceğim. Sonrasında diğer tepsiye koyacağım. Diğerini pişireceğim.
Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı da o kadar güzel ki merdaneyi dokundurmamla hamur hemen açılıyor. O yüzden lütfen hamuru hazırlarken olabildiğince yumuşak tutmaya özen gösterin. Bu sayede ekmekleriniz çok daha güzel olacaktır. Bezenin her yerini eşit açalım. Ve artık bezelerim hazır. Fazla unundan arındırıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Hamurları tepsiye yerleştirirken aralarında boşluk bırakmayı ihmal etmeyin. Birbirlerine değerlerse şişmeyecekler. O yüzden aralarına boşluk koyun. Önceden ısıtmış olduğum iki yüz elli derecelik fırında ekmekler sekiz ila on dakika arasında pişti. Fırından çıktıktan sonra bir üç dört dakika ilk sıcağının gitmesini bekledim. Sonrasında da bu güzel ekmeklerin doku testiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Gördüğünüz gibi incecik açmış olduğumuz hamurlar yüz yuvarlak kocaman ekmek olmuşlar. Ve çok güzel bir şekilde kabarmışlar. İçinin güzelliği de ortada. Gerçekten çok güzel bir tarif. Umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve beğenirsiniz. Hatta bence bolca yapıp buzluğa kaldırın. İstediğiniz zaman çıkartın, ısıtın ve afiyetle tüketin. Bu balon gibi kabaran pita ekmeklerini kahvaltılarınızda, akşam yemeklerinizde, iftarda veya sahurda afiyetle tüketebilirsiniz. Hatta isterseniz arasını bu şekilde kesip domates, salatalık, peynir, biber koyup sandviç gibi tüketebilirsiniz. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.